Kalça çıkığı e, eskisi gibi çok fazla sık karşılaştığımız bir sorun olmaktan çıkmıştır. Sebebi de ülkemizde ve dünyada artık taramalar yapılmaktadır. Yeni doğan bebeklere ya da işte ilk üç ay, dört ay, beşinci ayda çocuklara mutlaka bir çocuk doktorun tavsiyesiyle ya da bir ortopedistin tavsiyesiyle kalçalarına ultrasonografi yapıp kalçaların çıkık olmadı, olup olmadığı bakılmaktadır. Dolayısıyla taramanın etkisiyle erken teşhis yapılıp erken teşhiste erken tedaviyle e, tedavi edilmektedir. Bundan dolayı eskisi gibi kalça çıkığı ameliyatları azalmış durumdadır dünyada ve ülkemizde. Kalça çıkığı teşhis edildiği zaman ilk aylarda eğer çocukta bir kalçaya çıkmaya meyil varsa, zaten tam çıkık pek olmuyor. Genellikle displazi dediğimiz kalçanın gelişim geriliği oluyor. Bir takım bandajlarla ya da yastıklarla hasta bebekleri tedavi ediyoruz. Her şeye rağmen, bütün tedavilere rağmen bebek geldi on iki aylık ya da bir yaşına, hala kalçası çıkıksa o zaman cerrahi tedavi yöntemleri uyguluyoruz. Cerrahi tedavide de yine on iki aylıktayken yapılan cerrahi tedavide e, kalçanın iç kısmından girerek e, çok fazla kalçayı açmadan kapalı yerine oturtabiliyoruz. Ya da on sekiz aylıktan sonra kalçayı yerine oturtmakla beraber bir de tavan ameliyatları yapıyoruz ama erken teşhis mutlaka iki yaşından önce tedavisi, teşhisi konmuş çocuklarda erken teşhis mutlaka iyi tedaviyle sonuçlanıyor ve büyüdükleri zaman kalçalarında sorunsuz yaşıyorlar.